C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu buna çok vurgu yapıyor. Hemen hemen her konuşmasında seçilme yaşının on sekize indirilmesiyle ilgili eleştirilerini sıralıyor. Bu eleştirilerin başında da on sekiz yaşındaki bir parlamenterin iki sene sonra yirmi yaşında e, emeklilik hakkı kazanacağı, ömür boyunca emeklilik e, haklarından faydalanacağı. Öncelikle emeklilikle ilgili söylediği şeyler C H P liderinin doğru mu? Bir. İkincisi de sadece erkeklerin parlamenter olabileceğini düşünüyor anladığım kadarıyla Kılıçdaroğlu. Askerlikten bahsediyor çünkü. Mesela on sekiz yaşındaki e, bir bayan da e, milletvekili seçilebilir nihayetinde.
İster iki yıl, ister on iki yıl, ister yirmi iki yıl, ister otuz iki yıl milletvekili yapsın. Değişen hiçbir şey olmaz. Asgari yirmi beş yıl çalışması lazım. dokuz bin, e, dokuz bin gün e, prim ödemesi gerekiyor. E, ayrıca da süreyi tutturması gerekiyor. Yani yaşla ilgili e, bir e, sorunun da olmaması gerekiyor.
Yaş sınırını doldurması gerekiyor.
İki yıl milletvekilliği ne için gerekli? Bu şartları tutturması kaydıyla. Yani yirmi beş yıl çalıştı, yaşla ilgili herhangi bir problemi yok, primle ilgili herhangi bir problem yok. Emeklilik vakti geldiğinde hangi standarttan emekli olacak? Bu sorunun cevabı için en az iki yıl milletvekili yapması gerekiyor. Bu şartları doldurduktan sonra. En az iki yıl milletvekili yapı-, yaparsa, bu şartlarda tamamlanırsa o zaman emeklilik hakkından yararlanıyor. Daha kolay ve anlaşılır olsun diye söyleyeyim. Mesela Suat Kılıç, benim sıkça verdiğim örneklerden birisi.
Hı hı. O da yaşı bekliyor değil mi şu an?
Ee, otuz yaşında sanıyorum milletvekili oldu, otuz mu otuz iki yaşında milletvekili oldu. Tam on üç yıl milletvekili yaptı. Bak on üç yıl. kırk üç yaşında süresi doldu. üç, e, üç dönem sınırlaması nedeniyle milletvekili olamadı. Ve şimdi kendisi dışarıda. on üç yıl milletvekilliği yaptığı halde Suat Kılıç milletvekili emeklisi olamadı. Yaşı bekliyor, çalışma süresini bekliyor ve prim gün, e, gününün dolmasını bekliyor. Demek ki mesele sadece iki yıl milletvekilliği e, yapmakla e, sınırlı değil. Şimdi kamuoyunda öyle bir yanlış algı var ki bunu öyle anlatıyorlar ve maalesef bunu da milletvekilleri anlatıyor. Ve C H P'nin genel başkanı anlatıyor. İki yıl diyor milletvekili yapacak, ömür boyu, hatta bir dönem milletvekili yaparsa on sekiz işte dört, e, yeni e, dönemde beş yıl oluyor ya milletvekili süresi. on sekiz yaşında milletvekili olursa yirmi üç yaşında emekli olacak diyor. Milletvekili emeklisi olacak diyor. Böyle bir şey yok. Bunu kim söylüyorsa yalan söylüyor. E, batılı ülkede seçilme yaşı on sekiz. Düşünün ki Almanya'da yaşayan yine bir Türk kökenli bir Alman vatandaşı on sekiz yaşında milletvekili olabiliyor.
Ama Türkiye'de olsa olamıyor. Yani bir Türk'ün Türkiye'de kendisine tanımadığımız bir hakkın Almanya'da Almanlar tarafından tanınıyor olması herhalde içimize sinmez diye düşünüyorum. Yani Alman benim insanıma güveniyor. İngiliz benim insanıma güveniyor. on sekiz yaşında sen arkadaş milletvekili olabilirsin diyor. Ama Türkiye'ye geldiğimizde biz diyoruz ki arkadaş hayır, biz sana güvenmiyoruz.